Fatih Atik. Erkan Zengin. Sefa top istiyor. Sol kanada mükemmel bir top attı. Hareketlenen İshak ve gol! Mükemmel vuruş. Harika bir gol İshak'tan. bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor Manisa ve bir sıfır. İşte golün oluşumu. Bakın mükemmel bir top Erkan'dan. İshak buraya sızdı. Harika vurdu.
Burada Erkan Zengin'in e, diagonal topu arkadan girip de İshak'ın daha topu yere vururken dribbling vuruşu mükemmeldi. Ters köşeye mükemmel bir gol. E, defalar seyretilmesi lazım gelen bir gol. Organizasyon yönünde burada da Erkan Zengin'in e, orada tek top oynaması ters kanada e, bu golü güzelleştirdi.
Hareketlenen oyuncu Trabzonspor'da Yusuf. Yusuf içeri baktı. Yusuf son çizgide. Yusuf'un ortası. Bir voley ve gol! Mükemmel bir gol! Bu akşam çok şık goller izliyoruz. Erkan Zengin. Gerçekten mükemmel bir voley.
Bir defa daha gördük. Ama Erkan Zengin'in topla buluşup o topu e, direkt kurması, bu da büyük bir beceri. E, ama orta da güzel, vuruş da güzel.
Çok klas bir gol değerli seyirciler.
Kaleci yapabileceği hiçbir şey yok buna.
İki şutta, iki golde de çok sert vuruşlar izledik. yirmi dört İshak, elli dört Erkan Zengin ortaladı. Erkan penaltı ve maçın hakemi penaltı noktasında değerli seyirciler ve bir de orada sarı kart geliyor Erkan Zengin'e. Maçın altmış dördüncü dakikası, penaltı vuruşu kullanacak Akhisar Belediyespor. Topun arkasında Gekas var. Da altmış beşinci dakika değerli seyirciler Manisa'da. Gekas geliyor, Gekas geliyor ve Hakan kurtarıyor. İkinci hamle dışarıda. Yunan golcü bugün çok kötü gününde.
Hatırlıyor musun?
Gekas kaçırdı.
Dünya Kupası'nı da kaçırmıştı.
İşte Gekas ve Hakan Arıkan. Kalede güven vermeye başlıyor Hakan Arıkan.
İşte bir kaleci yarı takım boşuna demiyorlar. O bakımdan